Herkes hoş geldi. Yepyeni bir sunum ile karşınızdayım. Henüz yeni ergenliğe girmiştim. Genç kızlık dönemimi tam gaz yaşama çabası içerisindeydim. Şimdi zamanda yolculuk yapacağım. Zaman olarak lise birinci sınıfıma dönüyorum. Lise birinci sınıftayken berbat bir öğrenciydim. Kendimi büyümüş görmüyordum ve okula gitmek bana göre değildi. Öğlenciydim ve gece geç yatıyor, sabah çok geç kalkıyor, bohem bohem rock metal müzik ile rüyalarda dolanıyordum. Bana meslek olarak ne seçeceksin diyenlere doktor olacağım diyordum. Bölümüm bile hazırdı. Nöroşirurjyen. Her neyse çoğu ders ağır geliyordu. Sadece ve sadece şu iki ders beni harekete geçiriyordu. Edebiyat ve müzik. Bu iki ders beni her yerde kurtarıyordu. Okul iki ders için güzelleşiyordu gözümde. Hele ki bu iki ders aynı gündeyse benim içimde kelebekler combo. Her neyse yıl sonu karneler elimize verildi. Aldım eve geldim. Annem ve ablalarım kendine gel Seher dedi. Babam ilk önce karnemi eline aldı ve yavaşça baktı. Benim ödüm kopuyordu azar yiyeceğim diye. Aksine hiçbir kırıcı söz duymadım. Babam kafasını döndü ve düzeltirsin kızım, alışacaksın dedi. Ne oluyor diye çılgına döndü içim. Fırtına öncesi sessizlikti bu. Babam hiç bu kadar sakin biri değildi. Karneyi verdiğim günün ertesi günü babam Seher gel biraz dışarı çıkalım dedi. Tamam baba dedim. Sazan gibi atladım. Bu sazansı atlayışlarım sonucu hep sıkıntı zaten. Binadan aşağı indim ve babam beni arabada bekliyordu. Arabaya bindim. Ana yola çıktık. Dönerden döndük ve işte o muazzam yer. Sanayi. Arabayı tamir ettirecek babam diye düşündüm. Akücüye girdik ve babam ustaya seslendi. Usta Seher biraz burada çalışsın dedi. Ağlamak hiç bu kadar içimde kalmamıştı. Ben genç kızdım. Tamam belki babam beni halı sahada kaleci yapmaya alışmıştı. Ama bu kadar olmazdı. Buna evet demezdim. Razı olmazdım. Olamazdım. Usta ise tamam Köksal abi çalışsın dedi. Babam arabaya bindi ve gitti. Usta bana dönüp kızım biraz şurada otur. İzle abilerini, alış öğrenirsin işi dedi. Akücü olma yolunda benim haberim olmadan tam gaz ilerliyordum. Şok ve hüsran gibi bir duygu. Küfreden adamlar vardı. Absürt hareketli insanlar vızır vızırdı.
dört beş saat geçti ve babam geldi. Bindim arabaya. Ona küstüm. Yüzüne bile bakmadım. Resmen babam tarafından kandırıldım. Hani gezmeye gidiyorduk? Hani? Eve yaklaştık ve arabayı park ettik. Ve babam bana dönüp okumazsan ya böyle zor şartlarda çalışırsın ya da birçok küfreden erkeği görmüşsündür. Öyle bir tip adam ile evlenirsin. Nerede olursan ol, dimdik durabilmek adına oku. Bu söz sanayide çalışan emekçilere dair edilen bir söz değildir. Elbette. Burada parantez açmak isterim. Yanlış anlaşılmak hoşuma gitmiyor, gitmez. Bizim bugüne bugün emekçi insanlara saygımız sonsuzdur. İşte bu karne sessizliği sonrasında oluşan fırtınaydı. Yanılmadım ki. Bu sakin tavırların altında bir şey vardı biliyordum. Ama bu kadarı da olmaz be. Velhasıl o asırlık verilen ayar ile bu zamana kadar okudum. Hem de hiç ara vermeden. Şimdi daha iyi anlıyorum. Babam neden güzel ders vermiş bana. İşte bu videomun kilit fikri burada oluştu. Bu anekdot babamın sadece biyolojik bir baba olmadığından bir kesitti. Peki ya baba kimdir? Sadece dünyaya gelmemiz için var olması gereken kimse midir? Elbette sadece bu değil. Baba diye kime diyoruz? Kitabi kelime anlamına bakarsak, biyolojik olarak baba anneye sperm vererek bir çocuğun dünyaya gelmesinde rol alan erkek olarak nitelendiriliyor. Bu kadarcık anlamla ilintili değil. Baba kimdir biliyor musunuz? Koruyup kollayan, eşine, evlatlarına bağlı olandır. Evlatlarına gönülden bağ ile sarılıp sarmalayandır. Acısında, tatlısında, sağlığında, hastalığında, çocuklarının yanında karlı dağ gibi durandır. Babalık sadece biyolojik bağ ile elde edilemez. Edilmez. Ruhsal bağ donanımına sahip olan ancak baba olur. Böylelikle baba ancak babalık mertebesine ulaşabilir. Neticede baba spermden daha fazlasıdır. Bu cümle de V for Vendetta film repliğine benzedi. Ben hep şöyle değerlendiriyorum. Bir insanın kalbi annesi ise beyni de babasıdır. Neden bu cümle? Ne demek istedim bu kurduğum cümlede? Açıklıyorum. Bu cümle şudur. Baba öğretisi asla ve asla unutulmuyor. Belki anne ifadeleri kadar yumuşak değil sözleri, aktarma ifadeleri. Yıllar zaten anne şefkati gibi bir hayatta yaşamadığımızı, yaşayamayacağımızı öğretmiyor mu? Aksi fikri olanlar var mı? Evvela kişinin şımarık ve havai geçen yaşamı sonrasında baba sözleri ve nasihatleri olgunlaşma evresinde karşısına pat diye çıkmıyor mu? Veyahut kulağında çınlıyor. Sözler daha manidar geliyor, daha ağır geliyor ve daha çok can acıtıyor. Zamanında işitilen bu sözler olgunlaşılan o anda sert biçimde zihni tesir ediyor. Ferdi Baba'nın şarkı sözüne çıkıyor yollar. Ne de haklıymış meğer.
Kaç çeşit baba var? Varsa kategorileri neler? İlgili baba, ilgisiz baba, biyolojik baba, manevi baba, benim babam ve diğer babalar. Çocuğu dünyaya geldiği andan itibaren onun beslenmesinden boşaltımına kadar ilgilenen, oyunlar oynayan, ilgileri ve sevgileri evlatlarına tam manasıyla aksettiren ilgili baba kategorisinde. Annene sor, yemeğini annen yedirsin. Tuvalete annen götürsün. Git dışarıda arkadaşlarınla oyna, ben senin arkadaşın değilim diyerek, öteleyerek maddi anlamda büyümesine yardımcı olan ilgisiz baba kategorisinde var. Dünyaya geldiği andan itibaren hiçbir katkısı olmayan, sadece ve sadece çocuğun dünyaya gelmesinde bir aracı olan, ne maddi ne de manevi katkısı olmayan biyolojik baba kategorisi var. Bir de manevi babalar var. Bu manevi baba kategorisi iki türe ayrılıyor. Birinci tür manevi babalar kan bağı olmasa da yaşça büyük, aklı selim insanlar, iyilik ve fikir katanlar. İkinci tür manevi babalarsa onlar ki milyonların babası, milyonlara kol kanat gerenler. Müslüm Baba, Orhan Baba, Ferdi Baba ve bir de Manuş Baba. Parsel parsel eylemişler dünyayı diyen Aşık Mahzuni Şerif gibi ben de babaları parsel parsel eyledim. Babalar içerisinde ne çok kategori barındırmış meğersem. <clears throat> Her neyse, ciddiyete davet ediyorum kendimi. Davete icabet ettim. Ciddi bir soru uyanıyor zihnime. Dünyaya çocuk getiren herkes anne ve baba olabilir mi? Olabiliyor mu? Sorumluluğu tam manasıyla yerine getirebiliyorlar mı? Bu soru karşısında içsel konuşmalarım devreye girdi. Dünyaya çocuk getiren herkes anne veya baba olamıyordu fikrimce. Çocuğunun başını okşamamış, öpüp koklamamış, bir kerecik olsun beraber piknik yapmamış, bir kerecik olsun akşam meyve saatinde buluşulmamış hiçbir biyolojik anne ve baba tam manası ile evladının mimarı olamıyordu. Bu videoda baba faktörünü gözden geçireyim istedim. Babanın çocuk üzerindeki etkisi nelerdir? Araştırmalarım ve okumalarım sonucu babanın çocuk üzerinde oluşturduğu etkileri beş can alıcı maddede toparladım ve sizlere anlatacağım. bir. Baba çocuğunun sosyal yaşam kavramını geliştiriyor. Çocuklar anne ile sevgiyi ve güvenmeyi, baba ile de toplumsallaşmayı, yani kurallara uymayı, paylaşmayı ve problemleri çözmeyi öğreniyorlar. iki. Karşı cinsle kuracağı ilişkinin şeklini belirliyor. Kız çocukları içinse baba hayatlarında tanıdıkları ilk erkek oluyor. Bu nedenle baba ile kurulan ilişki gelecekte karşı cinsle kurulacak ilişkilerin kalitesini ve şeklini belirliyor. Ayrıca çok önemli ve çok ilginç bir bilgiyi de vereyim.
Kız çocukları genelde babalarına benzeyen erkekleri eş olarak seçiyorlar. üç. Zeka gelişimine katkı sağlıyor. Çocukların zeka yüksekliği ile babanın ilgisi arasında artan bir ilişki var. dört. Çocuğun özgüvenini ve öz saygısını geliştiriyor. Babasıyla iyi ilişkileri olan çocuklar özgüveni yüksek ve kendini rahat ifade edebilen yetişkinler oluyorlar. Baba ile kurulan sağlıklı iletişim çocuğun öz saygı duygusunun artmasına sebep oluyor. beş. Anneler ne kadar şefkat ve mutluluğun temsili ise çocuklar için de baba o kadar güvenin ve otoritenin simgesidir. Bu maddelerde geçen öyle bir cümle var ki o cümleden çok etkilendim. Gerçekten de çok doğru tespit. Baba karşı cins ile kurulan ilişkinin kalitesini ve seyrini etkiliyor. Erkek çocuk için baba rol model. Bir erkek nasıl sever, nasıl güçlü durur, nasıl saygılı olur, nasıl güven verir, nasıl korumacı olur, nasıl başarılı olur? Bunlar bir erkek çocuğunun babasını gözlemleyerek zamanla öğrenmesi sonucu. Kız çocukları ise genellikle babalarına benzeyen erkekleri eş olarak seçiyor. Bu aslında çok ciddi bir söylem. Bu araştırmanın üzerinde ciddi anlamda kafa yorulması gerekiyor. Kadınların hayatlarında ilk tanıdıkları erkek olan babaları. E peki bunca kadın cinayetleri? Babasına benzeyen erkeği seçme sonrası ulaşabilecek bir durum mu? Yoksa babası tarafından tam manası ile sevilmeyen ve ilişki kurulmayan kadınların sonu acıyla bitecek sevgi ve ilgi arayışları mı? Çok derin, çok. Peki ya babasını hiç görmemiş ya da tam manası ile babasının gölgesinde büyümemiş çocuklar? Onları es geçecek miyim? Tabii ki hayır. Babasız büyüyen, babasını kaybeden veya hiç baba sevgisi görmemiş insanların bir ömür boyunca sürecek boşlukları oluyor tam sol yanlarında. Hiç kimse ve hiçbir şey yerini doldurmuyor, dolduramıyor. Hayata karşı gardını alabilecek öğretileri hep biraz eksik kalmış oluyor. Şayet evlatlarınız varsa sizin genlerinizden olsun veya olmasın, o çocuğa baba iseniz maddi ve manevi kalbinizi açın. Çünkü sevgisizlik soldurur. Çünkü sevgisizlik en büyük yoksulluktur. Evlatlar, şayet babanız hayatta ise kalkın ve yanına gidin. Koskocaman sarılıverin babalarınıza. Onların heybetli bir karlı dağ olduğunu unutmayın. Evet, biraz hayatın içinden anlattım. Hayatı yazım süzgecimden geçirdim. Kendi penceremde karşıladım sizleri. Dilerim bam telinize dokunmuşumdur. Yorumlarınız, duygu ve düşünceleriniz bendeniz için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek dileğimle. Sürçülisan eylediysem affola.